Ahların vakti. Kaç milyon yıllık dünyanın acıtan sözlerinin yankısı bize küskün kuşları ve merhameti bırakırdı. Niçin yağmur duasına çocuklar çağrılır ki? Dünya yüküne yüreğim bir başına yetmez miydi? Aha sığınma bu kadar, ya bir aziz bir tapınakta seni de kutsasaydı. On beş nolu sınırın taşlarını sırtlayan şair, ey dağ ezberlet adını. Diz boyu bu papatyaları kapı tokmağına kim uzayan el yapardı? Kalmadı artık vefam. Gitmelerin vaktine o kuş muydu günahkar? Halbuki ama gönlüme kanadını değdirecekti. Buğdayın tanesi bile rüzgara benden nazlıca inceden boyun eğmişken. Sitemim kime hey gidi? Duvarı dinleyen merdiven, suskunluğa sabır taşı, ah aynalarda yüzün, yitik gece tenhası, hayat bırakıp gitmeyene çok kısaydı. Aşka misafir kelebek için ömre bedel bir günü yaşamak bize yeterdi. Yaşamak bize yeterdi.